Herkese merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca böyle ne bileyim YouTube'da sürekli kaydırırken önümüze çıkan yemekler veya Kore yemekleri ya da Koreli ablaların ASMR videolarında yedikleri o böyle şıpır şıpır suyu çıkan jöleler. Aklınıza hangi yemek türü geliyorsa hepsinden yapacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Neredeyse tüm yemek türlerinden bu videoda yapacağız. Bu arada videomuzda bir konuğumuz var. O da Universe. Aynı yaştayız kendisiyle. Kardeşim o da benim. Merhaba, benim adım Universe. 15 yaşındayım. Ve bu videoda ablama eşlik edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu videoda Universe'ı davet ettim. Şimdi buranın şefinin yanına gidelim. Şefim şimdi biz geldik. Bugün mutfak bize ait. Ben doğru anladım değil mi? Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bugün mutfak size ait. O zaman biz başlıyoruz. Ben de çıkayım bari. Kolay gelsin. Tarif kitabını bıraktım. Her şey yazıyor. Eyvah arkadaşlar. Şimdi adam yani şef çıktı. Biz ne yapacağız? Kaldık böyle. Bu arada mutfak deneyimim arkadaşlar hiç yoktur. Keşke Valeria ablamı çağırsaydın. En azından o birazcık bir şeyler bilirdi de rezil olmazdık. Neyse. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Ben internette bir... Ay ay, lavaboya düşmesin. Lavaboya sakın düşmesin. İnternette bir tane tarif görmüştüm. Böyle çok güzel görünüyordu ama nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ufak bir, aslında gelirken ufak bir araştırma yaptım. Böyle çok güzel çilekli bir tarif vardı. Yani çilek reçeliyle bir şey yapılıyordu. Bu videomda ben de ondan yapacağım. Dilerseniz başlayalım. Şimdi Universe gel bakalım ablacığım. Öf, ablacığım deme, ben senden küçük değilim. Ya arkadaşlar şimdi ablacığım deyince olmuyor. Kardeşim deyince sizden küçük gibi görünüyor. Adıyla hitap edince soğuk gibi duruyor. Valla insanların kardeşinin olması biraz zor da bir şey. Hele eşit yaştaysanız çok zor bir şey. Şimdi biz buradan öncelikle çilek mi alacaktık? Evet, çilek almamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Burada kıyafetin ne işi var? Neyse, restoran şefine söyleriz artık. Şimdi buraya geldik. Çileklerimizi buraya koyalım da birazcık dağınık burası. Öncelikle şunlardan bir kurtulmalıyız. Şimdi bunların hepsini buraya koyayım. Arkadaşlar şimdi çileklerimiz burada duruyor. Bu arada şu kamerayı da birazcık oradan bu tarafa doğru alalım. Evet, şimdi burada çileklerimiz var. Bir tarifi ben yapacağım. Bir tarifi daha çok ben yapacağım. Bir tarifte ise daha çok Universe olacak. İlk benden başlayalım bence Universe. Tamam mıdır? Tamam abla ya, bana fark etmez. Abla deme. Universe bir kere daha demeyeceksin. Tamam tamam abla. Tamam tamam Jane, tamam.
İyi, öyle olsun bakalım. Şimdi benim gördüğüm tarifte böyle sallanan bir çilekli jöle vardı ama burada jöle için jelatin olmadığını varsayıyorum. Bu yüzden biz onun bir farklı versiyonunu yapacağız. Böyle bir jöle vardı. Üzerine de çilekli krema sıkılmıştı ve kekin arasındalardı. Böyle çok hoş duruyordu. Bakalım bu tarif kitabında öyle bir bilgi var mı? Çevirelim. Yok. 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 Bu arada bu tarifleri deneyebiliriz. Buradaki tarifler çok leziz görünüyor. Ay, ağzım sulandı ya. Uf, çok güzeller. Üf ya, nam nam nam. Şimdi olsa da yesek. Neyse, bu video boyunca bunların hepsini deneyecek olmamız çok güzel bir şey. Sonuçta hepsini yemiş olacağız günün sonunda. Bakalım burada ne diyor? İşte bu tarifi de yaparız. Bunu da yaparız. Yine burada dursun. Heh. Ya Allah Allah, bu ne biçim kitap? Hı. Yok, pizza değil, pizza değil. Böyle bir şişin arasına takılmış marshmallowlu çilek de olabilir. Bu çok güzelmiş. Bunu kesin deneyelim. Bu çok güzel görünüyor. Aha, işte arkadaşlar bu ve bunun karışımı gibiydi. Bunların malzemelerini hemen buraya getirelim. Yine sen burada kal, ben hemen alırım ablacığım. Şimdi bir tane bundan lazım. Bir de şunlardan hepsinden lazım. Götürüyorum bunları. Getirdim. Şimdi ben buradaki şeyin, yani bu tatlının şu halini yapacağım. Bu şey marshmallow mu artık ne dersiniz? Marshmallowlu halini yapacağız. Başlayalım kremayla çileği birleştirmekten. Universe ya, yardım etsene. Bu arada bunu buradan geçince ne oluyor acaba? Bir şey olmuyormuş pek de fazla. Şimdi biraz da ben yapayım. Bununla bunu birleştireceğiz galiba. Kremamız. İnanamıyorum. Gerçekten de tam olarak o görseldeki gibi oldu. Aa, çok lezzetli görünüyor şimdiden. Bir an önce yesim geldi açıkçası. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Daha da bitmedi. Buna bunu ekleyeceğiz. <gasps> İnanamıyorum. Bu arada bu çok daha güzel oldu. Bir paket daha eklersek çok daha güzel oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bir de öbür sayfadaki tarifi yapacağım. Leziz görünüyorlar. Bu videoda bir sürü böyle güzel tarif deneyecek olmamız da çok daha güzel. Bu arada arkadaşlar bir gün boyunca Kore veya Japonya artık neresi çıkarsa kuradan çıkan ülkenin yemeklerini yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi ikisimiz de bir tanesini yiyelim. 3, 2, 1.
Nam nam nam, çok güzeldi. Evet, bu arada çok güzeldi. O zaman sıradaki tarifimize geçelim. Bu tarifimizde Universe ön planda olacak. Ben arkaya geçeyim. Evet, ben şimdi böyle tatlı yapmak da pek istemiyorum. Bu yüzden birazcık değiştireceğim konsepti. Biraz soslu makarnadan yanayım. Şimdi böyle geriye çevirelim sayfaları. Gerçi ben bu sefer kendi bilgime dayanarak yapacağım. Kendi bilgime dediğime bakmayın. Okulda yatılı kaldığımda bulduğum teknikler, yani kendi bilgim bu. Neyse. Şimdi burada bu kitaba ihtiyacımız olmayacak. Gerçekten inanabilirsiniz. Bu kitabı hiç kullanmayacağız diyebilirim. Oo, kendine güveniyorsun. Benimkinden güzel olmayacağı kesin de. Öyle olsun bakalım Universe. Abla. Utandırma beni yani. Neyse. Şimdi buradan önce ablacığım çekil. Böyle büyük bir kaba yani tencere almamız gerekiyor. Suyu fazla olmalı çünkü. Evet, suyu doldurduk. Bunu da buraya koyduk. Şimdi o su kaynayacak, bitecek. Tencerenin ısısıyla bir tık daha su koyacağız. Biraz daha ekleyeceğiz. Onunla yapacağız. Bu sırada biz de domatesi, arkadaşlar bir şey biliyormuş. Rezil olacağım galiba. Üf, neyse. Rezil olacağım. Öf, bir şey beceremez. Bir şey beceremeyecek. Abla. Neyse, ablamı dinlemiyoruz. Şimdi ben domates lazım bana. Hemen bir tane domates almaya gideyim. Bu arada makarna gelmişken alayım. Unutmuşum. Acı biber ve de domates. Bunları buraya koyalım. Evet, su kaynamış ve bitmiş. Şimdi dolduralım. Şimdi bu tencerenin sıcağı birazcık geçmesi lazım. Öf, sen ne yapıyorsun öyle? Allah Allah, buna zeytinyağı falan. Abla hayır. Bozmaya çalışma. Universe abla mı dedin? Bu arada arkadaşlar neden abla dediğini ben biliyorum. Bir ay önce doğmuşum da ondan. Universe. Tamam abla. Yani Jane. Tamam. Şimdi bunu ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz üzere zeytinyağından rengi oldu birazcık. Azıcık daha su ekleyeceğiz. Şimdi bunları birazcık çöpten geçeceğiz o sırada. Ay yanlışlık oldu. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Ben daha güzel yapmıştım. Hiçbir şey yanlışlıkla yapmamıştım. Heh. Abla. Yani Jane. <laughs> Gerçekten Jane dememe çok sinirleniyor. Benim durgunluğuma geliyor. Ne yapayım? Ya bak Universe, çok harcama. Burada usta çalışacak daha. Ya tamam abla. Az önce duygunluğuma... Ay ay! Bu ne? Bu ne zaman geçiyor? Bir şey olmaz diye yedim ama...
Oh, ablana karışırsan böyle olur işte. Abla yani Jane. Tamam ya, bir şey olmaz. Devam et, devam et, devam et, devam et. <laughs> İstediğim gibi her şey bozuluyor. Ta ta ta. Arkadaşlar kanal benim sonuçta. Benden güzel yaparsa rezil olurum değil mi? Şimdi hızlıca bunları bundan artık bu adını unuttum. Bundan geçireceğim. Bunlar bundan geçerken makarnamızı da buraya koyacağız. Tamam. Şimdi buradan bir tane tabak alalım. Ben getiririm. Hı. Bu yeter, bu kadar bunun oldu. Ay ay çok sıcak, çok sıcak. Heh. Şimdi burada bu sosu. Ay ay bunu da içmem valla. Bu sosu bir şekilde bir kaba aktarmamız gerekiyor da bunun kapağı nasıl açılıyor ki? Abla bir dakika, sen bekle şimdi. Buna bu arada zeytinyağı dökeceğim. Hı. Aa, ben yanlışlıkla kapağını birazcık çıt sesi çıktı kapağından. Kırmış olabilmeme karşı şimdi bir an önce bu tarifi yapmam lazım. İnşallah bir şey olmamıştır. Neyse. Görmeden hemen üzerine koymalıyım. Ay ay ay. Makarna gitti. İçmek zorundayım. Ay. Ay. Ay geçti. Üf, tamam tamam, hadi izin verdim, bir kere daha yap. Üf ya, bu tarifte de bir daha yapmayacağım vallahi. Niye bu kadar kötü oluyor bugün? Neyse. Ay bu ne? Ayol bu peynir, bunlar hiç böyle olmazdı. Herhalde lokantanın lokasyonları biraz farklıymış. Şimdi hadi hadi bekliyorum, yap yap. Az öncekinin aynısını yapacağız. Suya bir tık böyle zeytinyağı ekleyeceğiz. Rengi hafif değiştiğinde ocağa koyacağız. Birazcık ısınmasını bekleyeceğiz. Ondan zaten biraz sonra suyu bitecek. Evet, suyu bitmesini beklemiştik. Çok seri olmalıyım. Bunların suyu bitti. Hemen bir kere daha dolduracağım. Yine zeytinyağımızı ekleyeceğiz. Ondan sonra makarnanı açalım ve pişmeye bırakalım. O pişerken biz de peynir rendeleyelim biraz.
Peynirimiz rendelendi. Herhalde bu da oldu. Şimdi bunu kullansam ne olur? Kardeşim mesaj geliyor hadi. Çünkü çok sıcak. Şimdi bunu neyin içine koyayım? Bir tane artık şu tabağı hemen alayım. Ve bunun üzerine koyayım. Ay! Gördünüz mü arkadaşlar? Benden güzel yapamayacağını kendisi bile biliyor. <laughs> Ve Allah. Ay ya, neden olmuyor bu? Şimdi olacak. Allah Allah. Ya bu niye olmuyor ya? Allah Allah. Bir dakika, ben başka bir yerde deneyeceğim bunları. Şuraya bir getireyim. Heh. Bu olmadı ya valla. Neyse. Şimdi buna bunu da ekleyeceğiz ve çok daha güzel olacak. Üf, dayanamayacağım. Tamam tamam. Hepsini sen güzel olmasın yemeğin diye yaptım ya. Öf, benden güzel yemek yapıyorsun. Ablacığım bir şey olmaz. Ben birlikte yeriz. Hadi gel. Çok güzel kokuyor. Çok güzel olacak. Çok güzel olmuş. Hadi yiyelim. Nam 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 nam. Of, çok lezzetliydi ya. Karnım da ağzına karnım ve ağzımı unuttunuz da söylediğim arkadaşlar. Karnım doydu, doyduk. Sen de doydun mu Universe? Vallahi bu videoda yediğim en güzel tatlıları ve makarna oldu. 3 tane toplamda yemek tarifi yapmış olduk. 2 tanesi tatlı ablam yaptı. Birini de ben yaptım. Birazcık zordu ama neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiğiniz sahne neydi? Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video bu şekildeydi. Görüşmek üzere.